Arkadaşlar, Resident Evil'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam edemiyoruz aslında. Burası boştu yani. Gittik. Ben geçtim yani bazı yerleri. <laughs> Oynadım. Aries ananı al. Bir saniye mol istiyorum. Zoraları görmediniz. Niye görmediniz? Çünkü gene ses hatası yapmışım ben. Hem zaten oralar çok aşırı iğrençti. Ben bayağı gezdim etrafı. <laughs> Engelli gibi gezdiğim için. Yani buradan başlamamız daha iyi olacak sizin için. Hem benim için de daha iyi olacak. Materyalim yok. Neyse, bir tane şundan yapalım. Bir tane teyze. Canlanma. Bir mermim kaldı bak, kafa. Öldü, tamam. Tamam, bir mermim kaldı benim. Ben onu nasıl şey yapacağım? Pompalı bir tane mermim var. Ondan da bunu mu patlatacağım? Maalesef. Gram mermim kalmadı. En son hatta bak şey yapalım şöyle. Benim Resident Evil demo oynadığım bir tane yer vardı ya mesela. En son buradaydık. Mesela buradan devam ediyorum. Aslında devam etmiyorum da. Ben nereye gideceğim? Ne? Ben neredeyim? Nereye gideceğim? Mermim <laughs> yok bak ya. Ben zaten buradan gelmedim. Ben buradan gelmedim. Ben oraya gittim. Oradan ben buraya geldim. Ha, ben buldum bu arada. Gittim ChatGPT'ye sordum. Ya git yat aşağı. Ananı dönüşü. Şeyim kırıldı. Burası şey, o neydi adı? Oo. 2 saattir bu yolu arıyorum. Ananı.
Viper. Ney? Valorant karakterim lan. Bak. Şu şekil göstereyim. Ben ne yaptım biliyor musun? Şurayı aradım sadece. Ben gittim. Nereden? Dur lan alt. Ha. Ben gittim. Şuradaydım yani. Neredeydim lan? Şuradaydım. Oradan geçtim şuraya geldim. Buraya kadar. Ha, buraya dolandım. Burayı bulamadım. Buraya geldim. Buradan geçtim. Gene yukarı çıktım. Buraya geldim iki defa. Sonra gittim ChatGPT'ye sordum lan. Dedim sokarım öyle iş mi olur? Dedi bana eski kiliseye git dedi. Öyle. Bu ne lan? Kimin kafatası lan? Kimin olduğunu bilmek istemiyorum. Ama sonunda buldum. Yemin ediyorum var ya kafayı yiyecektim ya. Yok çünkü yol bulamadım. Ha Sadler. Öldüreceğim seni Sadler. Mermi craftlayayım ya. Nerede şey? Oo içimizde şeyde duruyor lan. Ne yapamıyorum neyse. <clears throat> Şimdi ne yapacağım? Niye olmadı? Oğlum eğimi görüyor musun mu? Tamam öldü. Aha. Ya karanlık bir yere girmek istemiyorum ya. Lütfen patron, ben karanlıktan korkarım. Şey görmüşüm. Siz gördünüz mü? Luis bir tane var. İspanyol. Bayağı çakal bir İspanyol. Şerefsiz öldüreceğim onu gördüğüm yerde. Kurtardım onu, gitti beni bıraktı. Dediğim an yukarıdan bir şey çıksa. Tamam çıkmadı, çok iyi. Ben geldim ve buraya bunu görmedim mi? Ya. Bir saniye lan. Ya oğlum gene kafam karıştı bak. Şuraya gideceğim. Nasıl yani lan? İçeride yol mu var? Kapı varmış. Ya o.
I have some new goods
Ne haber kanka?
that might interest.
Bizim Dük vardı. Dük. Dük'e ne oldu acaba?
Welcome.
Gel bakalım bir şeylerim var mı?
Got some rare things on sale, stranger. That cash in your pocket.
Alsam mı bunu ya? Bir bakayım. Tamam yok, ben gidiyorum.
Yourself killed now.
Vallahi yerim olsa alacağım da. Belki lazım olur da alamayayım ki. Oğlum bura nere lan? Bir saniye, düşündüğüm yer değil mi? Evet, düşündüğüm yer.
A church. I made it.
Bak duydun mu ne dedi? Küfür etti bak. Ölü gömüyorsun, sövüyorsun bir de. Ayıp ya. Ama şimdi buranın anahtarı lazım değil mi bize? Mal gibi de bunu arıyoruz. Bir anahtar lazım demiş. Ama buranın lazım değil mi? <clears throat> Puzzle mı o?
Damn it.
Puzzle mı?
Condor 1 to roost. The church is sealed up.
Eagle.
And Baby Eagle?
Behzat Ç. sanıyorlar kendini.
Negative. Nothing yet. But they sure do have this place locked up tight.
I see. I can think of one reason they'd want to do so.
Oh, she's here. That's for sure. I'll find a way in. Condor 1, out.
Arka kapı var. İlk defa açık bir yer. Bura nere lan?
The lake. Let's hope for no more surprises.
Cross. Bekle, buraya atlayacağım ama bir saniye. Oo, kayıt şeysi. Aa bu şey değil. Oğlum bunu öldürmediler mi ya? Başta ayin vardı ben oyuna girerken. Aha. İlk defa kullanabiliyorum bir anahtarı. Ondan da bak çıktı ya. Buraya bir şey yok. Tamam, bir tek aşağısı var. Dışarıya baksam mı bakmayacağım, atla. Sövecektim yani. Lago. Lago nerede lan? Ha. Burası çökmez inşallah. Burada evet ibneler var. Ve beni bekliyorlar yani.
Sé que estás ahí.
Bunu şimdi patlasam ben. Ama şu köprü yanmadan geçeyim ben. Uf, hareket kes. Ananı. Bıçağım kırıldı. Mükemmelim. Aa mermi tekmeyi öldü. Aa Ruby çıktı lan adamdan. Çok güzel. Ananı yılan. Dursana birader. Oğlum mal mısınız? İkisi de mi kalkıyor? Ne oldu lan? 27 mermim var. Bir saniye mermi dolduruyorum. Teşekkür ederim beklediğin için. Yok almayayım, teşekkürler. Şunu alıp gidebilir miyim ben? Teşekkür ederim.
Sorry.
Ay! Oğlum dalga mı geçiyorsun? Konya. Niye yanmadım lan ben? Burası boş, oraya gideceğim. Teyzeciğim görüşürüz. Ya ben gidiyorum ya. Sizle mi uğraşacağım? Gelmiyorlar lan arkamdan, neyse.
Good luck finding someone big enough to use this thing.
O çekiç kiminse öğrenmek istemiyorum. Burası boss fight kokuyor ya. Ananı. Kıtmine selam var.
He. Ha bir şey söyleyeyim mi? Fena boss fight kokuyor burası. Hatta öyle bir kokuyor ki şu evler mesela buradan bir dev çıkacak, diyecek ki kardeşim selamünaleyküm, ondan sonra bu evleri bana fırlatacak. Kokmuyormuş boss fight, gidiyoruz. Bu kapının ardından geldi o sesi duydum. Ve şunun anahtarı hala yok benden ya. Tamam dur. Mermi. Hayır ya. Aa dükkancı. Neredesin birader? Ya sen var ya.
Oh, nothing. Welcome. Ooh, what you buying?
Her yerde karşıma çıkıyorsun biliyor musun? Ama hala yerim yok be.
Building. What can I do?
Evet.
Wish your enemies sweet dreams from afar. With a bullet straight through the comeback. Any time.
Hayır dur. Bunu nereye koyayım? 5'e koyayım. Tamam. Ada bunun dürbünü nerede? Sen alırsak dürbün veririm diyordun.
Welcome.
Dur bakalım ya şuna.
Next time, buy something, eh?
Bu ne oğlum? Scope mu alacağız buna bir de?
Hello, stranger. Welcome, stranger. I believe this is your first time having a go in target practice.
Token makinesi. Ya neyse. Ne var? Atış talim yeri mi?
There's only one rule. Shoot the targets as they pop up.
Bu ne?
Simple enough, am I right?
Bir bira yapalım ya.
3, 2, 1, begin!
Aa 100 mermi var.
Superb shot! Reload!
Çok sekiyor lan. Ha reload diyor. Çok sekiyor birader. Tamam insanları vurmayacağız.
That's the stuff.
Come on.
Ah be.
That'll do it.
Aldım.
Well, you did better than expected.
Silver token şu. Onu da burada harcayacağım. De oğlum böyle bir oyunda niye böyle salakça bir şey var?
You're leaving already?
Üçüncüsü yok.
Some of the target.
Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
3, 2, 1, begin!
Aa, vuramıyorum.
Ah, beautiful!
Oğlum benim çok sekiyor ya.
Reload! That's it!
Oğlum harbi zor lan. Dalga geçmeyin. Allah Allah.
That's the stuff, that's your lot! I dare say we've underestimated you, mate.
Bunu da. Vermedi bana token.
Do come again, stranger.
Kanka ya. Neyse ben bir token daha alıp geleyim ya.
Targets don't just stick around.
Bunu da yapalım ya.
3, 2, 1, begin! You're an artist, mate. Reload!
Şu an Resident Evil oynuyoruz, yaptığımız şeye bak.
Double kill! And that's the game! Well, well, you did better than expected.
Tamam, bundan da iki tane aldık. Düzgün bir şey vermezse söverim ya. Bu ne?
You're leaving already?
Ya boktan boktan bir şey, ben niye buraya geldim?
Şimdi bakayım benim param var mıydı?
Welcome.
Yok. Satabileceğim o bir tane tokenim vardı benim fazla.
Welcome. Ooh, what you buying?
Tokeni satabiliyor muyum?
Your valuables won't do you next.
Yok, tokeni satamıyorum, bunu satabiliyorum. Bana ben şey vermedi ya.
Right then.
Dur lan, ben nereden gideceğim? Neyse şeyle devam ya. Dur hayır. Oradan geçmem lazım galiba. Galiba. Allah da açıldı. Tamam şimdi. Burası.
Fuck.
Oğlum bir dakika, bu bizim polis değil mi? Ananın.
The hell was that?
Bana onunla kapışacağımı söyleme ya. Bana onunla kapışacağımı söyleme. Çünkü evet, onunla kapışacağım. Hayır.